Kırklareli Lüleburgaz'da sektörde bay bayan kuaförlük hizmeti sunan bir firmayı ve firma sahibi Yakup Yıldız'ı tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
İş ve Başarı programı tüm hızıyla devam ediyor. Kırklareli Lüleburgaz'dan devam ediyor efendim. Yanımızda firma sahibimiz Yakup Yıldız var. Yakup Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz misafirperverliğiniz için. Yakup Bey, ben biraz aslında sizin başlangıç hikayenizi merak ediyorum. Bu sektöre ne zaman başladık, başlarken neleri hedefledik?
Ee,
Kısaca güzel olan bir hikayenizi alabilir miyiz?
bin dokuz yüz doksan yedide e, İstanbul Bahçeşehir'de başladım. Ee, birçok güzel e, büyük kuaförlerde yetiştim. Ee, başlangıç sebebim e, bir arkadaşımın aracılığıyla oldu. E, ve otuz altı yaşındayım şu anda. Yıllarca e, mesleğimi severek yapıyorum ve en iyi bir şekilde e, icra etmeye çalışıyorum.
Çok güzel. Şimdi Yakup Bey, siz de takdir edersiniz ki bakım denilince akla ilk baş kadın ve bayanlar geliyor. Ee, ama biz burada sadece bayanlara hizmet vermiyoruz.
Evet.
Aynı zamanda baylara da hizmet veriyoruz. Şimdi oraya da geleceğiz ama kadınlara yönelik ne tür hizmetler veriyoruz burada, neler yapıyoruz?
Kadınlara e, yönelik e, makyaj, e, manikür, pedikür, kalıcı oje, e, profesyonel makyaj, e, dört çeşit e, kaynak çeşitimiz var. E, mikro kaynak, e, boncuk kaynak, tres kaynak, e, o takım işlemleri yapıyoruz. E, bayanların e, tabii ki kısa saç olanları da yakışıyor.
Hı hı.
Ama biz e, bayanları baştan aşağı değiştirmeyi daha çok seviyoruz. Hem renk olarak olsun, renklendirme olarak olsun, hem kaynak olarak olsun. E, mesleğimizi aşkla e, güzel bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
İcra ediyoruz diyoruz.
İcra ediyoruz. Birçok takipçilerimiz var. E, bu Almanya olsun, Dubai olsun, Amerika olsun, e, dünyanın birçok çeşitli yerlerinden bizi ziyarete gelebiliyorlar. İşimizi severek yapıyoruz, aşkla yapıyoruz. E, ve e, kadınlarımızın e, yenilik katmayı seviyoruz. Yani baştan aşağı değiştirmeyi seviyoruz.
Son zamanlarda erkekler de saçına, sakalına, saç kesimine, sakal kesim trendlerine çok yakından takip ediyorlar.
Evet.
Baylara saç sakal kesim harici ne hizmetler veriyoruz burada?
E, baylara e, onların haricinde e, yoğun böyle altın bakımlarımız var. E, cansız, böyle e, yeni çıkan ve e, uzamayan cansız saçlara altın keratinimizi öneriyoruz.
Hı hı.
O da saça e, gözeneklere girip daha çok kalınlaşmasını ve daha hızlı bir şekilde uzamasını sağlıyor.
Hı hı. Sağ olun.
Evet.
Peki son zamanlarda sizler de biliyorsunuz sadece Türkiye değil dünya olarak içinden geçmiş olduğumuz sıkıntılı bir pandemi süreci var.
Evet.
Bizler bu pandemi sürecinde salonumuza gelen misafirlerimizi nasıl koruduk, ne gibi önlemler aldık?
Ee, tabii ki pandemi döneminde e, Bayanlarımız, erkeklerimiz de aynı şekilde evde kendi e, imkanlarıyla e, saçlarını boyadılar, kesmeye çalıştılar.
Evet.
Tabii ki e, marketlerden alınan boyalar içerisinde kimyasalı daha farklı olduğu için e, bizlere geldikleri zaman, pandemi dönemi e, sırasında bizlere geldikleri zaman e, tabii ki saçları çok daha fazla yıpranmış ve e, şekilleri daha farklı bir şekilde geldiler. Biz de e, onları tabii ki yine bakımlarla düzeltmeye çalıştık. E, elimizden geldiği kadar saçı yormadan, yıpratmadan e, güzel bir şekilde e, renklendirmeye çalıştık.
Hı hı.